Bize ne oldu lan?
Akdeniz var.
Aha.
Lan Ryu'yla Ken karşıda.
Ryu'yla şey Ken karşıda. Ryu'yla Ken karşıda.
Bak şimdi görün şimdi. Fortnite geldi yine.
Fortnite yoktu ki hiç.
Bak. Vardı vardı.
Kazama Jin.
Jim. Jim Muhammed. Bak hele şimdi Ryu'yla Ken.
Lan Kazma Jin. Ryu'yla Jin yan yana.
Ryu'yla Ryu'yla Ken.
Ryu'yla Jin o değil lan, Ryu'yla Jin yan yana.
Bacanak.
Ryu'yla Jin yan yana. <gasps>
Jin. Aptal Jin Tekken'de Ryu Street falan konuşuyor bacanak sen.
Tamam yan yanalar işte şu an. Ama.
Onu demiyorum ben. Ryu'yla Ken şimdi duracak.
Akira eksik. Demigod eksik.
Neyse.
What are you kidding? Ne man? Big bana ne dedi? Hani sonra you are fuck the same shit. <laughs>
The same fucking shit sen onu sen diyorsun ama öyle.
O da sonra bana dedi. Asıl sen yapıyorsun.
Yeah? You're doing the same fucking shit. <laughs> Sonra geliyor.
Oyun takıldı bu ara. Oyun gitti.
Oyun müthiş oyun lan.
Oyunların bilincinden gitti.
Gözünü seveyim şu oyun.
Yapımcılar oyunu yapmazsa, oynarsa böyle olur.
Yapımcı, yapımcı tuvalette şey oynuyor oyun.
Yapımcılar, adamlar cim çıktı. Yo. Çıktı lan, kale boş.
Adamın kalecisi yok.
Kaleci yok lan.
Kale boş.
Devil Jin yok.
Yapma. Yapı. Ken.
Eyvallah Muhammed. Çok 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 seri seri seri.
Muhammed çık Muhammed. Yapımcı. Kale boş lan.
Kimse yok bende bulunca.
Ah. Helal lan.
Mo.
Baktım kimse yok.
Anker övdü seni. Ben geldim.
Anker mi?
Biz geldik.
Lan oradan bana bir kahve al.
<laughs> Çok şık, çok sakin.
Bacanak.
Hı.
Fırına git. Ekmek al lan.
<laughs>
<gasps> Bu yediğimiz golü.
Bu nasıl gol ya? Biri bana gelsin. Bana bir şey diyeceğim. Bana gelsin biri anlatsın.
Bak top bende, hop Tyson bende kaldı.
Bu golü bana anlatsın ya.
Adam kaydı, gol.
Neyse. Geldi adamlar beşincisi.
Adam orada götünü yırtarak gol attı. <laughs> Adamların attığı gole bak.
Geldi. Devil Jin de geldi bu ara. Geçmiş olsun beyler.
Orada ben götünü yırtarak gol attı.
Devil Jin'de mi geldi?
Bir de adamların golüne bak.
Hele. Lan zaten. Ben o biz sonra biz niye platin diyelim? Sonra biz niye şey diyelim ne bileyim. Platin üstü ne ki?
Diamant.
Diamant diyelim. Bacanak. Çok sakin. Kendimi geri çektim.
O ne la?
NT. Bak bacanak tam bir forvet gibi kendimi geri çektim pas gelsin diye ama.
Bu nasıl bir pas Allah aşkına ya?
Adamlar tüm hatlarıyla buraya geldi. Boş. Bir kişi var.
Bacana tek başlasın. Sağda bir adam var sadece. Geç onu. Yap Eren Çiksini. Geçti NT.
Helal. Ah. Ama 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 Allah korusun Anker'in.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanat değişikliği.
Muhammed.
Bir.
Ama kötü attı Muhammed, iyi değildi. Gol.
Aa.
Anker kendi kendine zıplıyor orada. <laughs> Değişik değişik hareketler yapıyor. Hadi Ali.
Haydi.
Hadi Ali. Geçti.
Of.
Bir.
<laughs> Bizim adam boşa vurdu.
Lan.
Sprengstoff adamın adı.
Bizim adam bana vuruyordu Muhammed az kalsın.
Buz.
Bizim adamın adı Sprengstoff.
Bacana.
Neyse. Al bacanak.
Vur. Bir daha. Bir daha.
Ali sen de şampiyonluk istiyorsun da işte. Gelmiyor.
Canist. Of. Selim attı. Selim. Ahmet.
Selim gelecek attı.
Beni kalede söyleyenler Ankara'yı kalede tuttu.
Bak hele. Düşüyor. Düşüyor. Gemi battı. Titanic. Buz dağısına vurdu.
Bacanak ama Titanic'in güzel bir kaptanı var.
Ama
O kaptan da o gemiyi kurtarır her zaman.
Jack Dawson kurtarabilir onu.
Kaptanın, Titanic'in 3 tane müthiş kaptanı var.
Haydi lan. O kaptanlar şu an gemide <laughs> gemi bir daha vurdu.
Kaptanı bir kalede geçti ya.
<laughs> Mesela bir yırtık varken iki yırtık oldu.
<laughs>
İlk kömürcülerin yanına kaptan.
Ama o değildi vallahi. <laughs> Vallahi zıpladım ya. Olamaz ya. Bak bu oyun ya.
Kaptan olarak kömürcülerin yanına
Muhammed, Muhammed direkt içeri git, direkt içeri git.
ineceğim. Lan kömürcülerin yanında.
Nasıl vuramadın lan onu?
Kömürcülerdesin daha lan. Düşüyor lan, düşüyor. Batıyor gemi.
Hadi hadi, hadi Muhammed Emin. Muhammed Emin.
O kömürcüler.
Müthiş asist bu. Hadi.
Harika.
Kömürcüler.
Devam edin pislikler.
Acaba mı lan?
Devam edin pislikler.
Şu an bir yırtığı kapattınız.
Siz geldiniz. 3 kaptan.
Bizlik lan.
<laughs> Gemi Muhammed. Şimdi ben ineceğim şu kömürcülerin yanına.
<laughs>
Dur dur.
Beyler adamlar.
Kömürcülerdeyim. Çok kötü hava var. Kaptan. Yırtık geliyor yine.
Vallahi böyle gol yenmez ya.
Tamam da.
Vallahi Muhammed nasıl kalecisi Muhammed? Hadi ben bokum da.
Ya. Lan. Uf. Ne yapayım ben burada? Bak hele ne yapayım ya. Adamlar kaç kişi geldi ortaya. Siz ki adamlara dalmadınız ki.
Millet bunu yemiyor ya. Sokuyup kaptana da gemiye de Titanic'e de.
Gemi gitti bacana.
Gemi mi kaldı Ali ya?
Kaptan.
Aman ortaya.
Kaptan.
Hı?
Aman.
Ah. Kaptan.
Kaptan topu kaybedecek. Kaptan. Aman.
Biz kaptanlar ne bok yiyorsun böyle pezevenkler olduğu sürece? Vurduğu yere bak. Ben sana vur diye mi veriyorum orada? Hadi, hadi kaptanım. Kaptanım da kaptanım. Nereye lan?
Allah aşkına o ne? O ne? Siz ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi?
<laughs> Hadi Sprengstoff sendeyiz.
<laughs>
<laughs> Hocam, kaptan. Kömürcü kaptan sen yırtığı kapattın. Reştof.
Sprengstoff. Sprengstoff Allah korusun.
Bu kaptan de yırtık kapattı. Yırtığı daha fazla açtı o.
Hadi. Hadi. Hadi Anka Brot.
Allah aşkına.
Anker lan bu.
Anka Brot geldi adam. Anka Brot. Allah kahretmesin.
Haydın.
Haydi. Yırtık. Kaptan telafi etti.
Yine.
Yine büyük lan.
Yine bizik. Sprengstoff sendeyik diyor ya.
Bana sen iyisin, hoşsun da bazen çok mu manyaksın?
Haydın lan haydın.
Ha. Böyle gülünüyor ediyor da ama oyun başlamadan önce salaklaşıyor her zaman.
Lan!
Alın lan şu topu.
Ay.
Helal.
Hadi kaptanım. Hadi kaptanım.
Al o topu. Haydın. Haydın.
Kaptan!
Bir şey kaldır topu.
Geldim bir daha.
Vurma.
Geldim bir daha. Geldim bir daha.
Ama.
Kaptan!
Olamaz. Bu gol olacaktı lan.
Bacanak bir daha bacanak. Bir daha. Kaptanım. Götüne girsin kaptanım.
Al o topu.
Aldım.
Ah!
Kaptan.
Lan.
Bacana.
Al o topu. Alın lütfen. Allah aşkına.
Bacana. Yapma ya. Ayağında.
Bacanak oğlum Krans'tan aldım bacanak. Ben ne yapayım?
Yapma.
Neresi?
Yapma. Yap. Yapma ya.
Gemi gitti. Hayır Allah'ım gemimiz battı.
Hem batsa ineği bacana. İçinde biz de gittik. Ruyuyla Ken.
Bu sefer yendiler bak.
<laughs>